Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe Beşiktaş derbisini oynayacağız. Yanımda yorumcu olarak da Umut Hocam var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Merhabalar.
Merhabalar hocam, nasılsınız?
<laughs> İyi, sen nasılsın?
Ben deyim arkadaşlar, biliyorsunuz bugün saatlerimiz 19.00 gösterdiğinde Fenerbahçe Beşiktaş'a karşı Kadıköy'de derbiye başlayacak. Bu derbi çok önemli. Berabere kalırsa Trabzonspor'u yarıyor. Yenen takım yoluna devam edecek. Tabii ki Fenerbahçe yenerse Trabzon'a bir adım daha yaklaşmış olacak puan farkı olarak. Hocam siz ne düşünüyorsunuz? Skor tahmini ve yorumların.
Bence Fenerbahçe 1-0 yenecek.
Golü kim? Evet arkadaşlar, sorumuza devam edelim. Umut hocam. Golü kim atar? 1-0 kazanır dedim Fenerbahçe için. Golü kimden gelir?
Mihazay.
Miyazaki dedi. Ben de Mesut veya Ferdi, İrfan atacağını düşünüyorum. Arkadaşlar şu anda biz FIFA'da gizemli top oynayacağız. Biliyorsunuz her seferinde her top dışarı çıktığında farklı bir özellik geliyor ve bu özellikle kaleye gol atmaya çalışacağız. Dilerseniz maçımıza geçelim. Hocam peki maçla ilgili bir skorun var mı? Yani oyundaki maçla ilgili. Onunla ilgili bir skor.
Sen kimi yönetiyorsun?
Ben Fenerbahçe. Ben her zaman iç sahayı yönetiyorum kanka videolarda.
İç sahayı yönetiyorsun. 2-0 alırsın.
2-0 zor çünkü. Niye biliyor musun? Her top dışında artı 2 artı 3 geliyor ya. Gol yersem mesela 3 tane yiyorum.
Hı. Ha, doğru. Bence kazanırsın.
Ben spikeriniz Batuhan Gürüt. Fenerbahçe Beşiktaş derbisinde sizlere yardımcı olacağım. Elimden geldiğince Kaptan Mesut ve Atiba Hutchinson
Hadi bak hiç kesin.
Önder Hoca'nın ilk derbisi. Fenerbahçe'den harika bir koreografi.
Here's what we have to look forward to. It's action with the mystery ball rules.
Dilerseniz maça geçelim. Maça Batshuayi başlıyor. İki takımına başarılar diliyoruz. İlk özellik neymiş?
It keeps everybody guessing what's next and how they can take advantage.
Hız geliştirici çarpı 1. Kimle koşarsa koşsun çok hızlı olacak. Dikkatli olması lazım. Bu özellikleri alan takımlar. Pjanic. Batshuayi. Batshuayi. Bir anda çıktı Batshuayi. Batshuayi. Berke. Şimdi hız geliştirici Fenerbahçe'de. Serdar. Sosa. Osayi Samuel. Uçar Osayi Samuel. Rıdvan. Top dışarıda. Takviye yok. İki takım da normal oynayacak. Dribbling geliştirici geldi şimdi. Serdar. Çok şık bir pas Salahi. Novak. Kim Min-jae. Serdar. Derinlemesine bir pas. İrfan. İrfan. İrfan çıkamadı oradan. Pjanic. Şimdi top Beşiktaş'ta. Hutchinson. Hutchinson. Kim Min-jae orada. Alamadı Hutchinson. Çok kötü vurdu Atiba Hutchinson. İlk şut Beşiktaş'tan. Şut geliştirici geldi. Bu özellikle kimle vurursanız vurun top her türlü iyi gidecek. Mesut. Sosa. İrfan. İrfan Can Kahveci. İrfan vuruyor. Ersin.
Osayi Samuel hemen araya girdi Fenerbahçe. İrfan, İrfan bir çalım. İrfan vurdu, olmadı.
Superb block.
Mesut orada. İrfan bir pas daha Mesut. Mesut vuruyor. Vida'dan seken top korner.
Touch off the defender last corner.
Dakika 12. Fenerbahçe bastırıyor. Mesut. Serdar'a doğru. Serdar bir kafa gelir mi, gelmedi. Şimdi Teixeira bomboş. Teixeira. Teixeira.
An awful lot of
Alex Teixeira. Onu karşılayan Novak. Teixeira çok hızlı. Teixeira. Topu tutamadı. Out.
themselves, because that was a wasted opportunity.
Berke. Serdar. Osayi Samuel.
Irfan Can
İrfan Can Kahveci. Uzun bir pas. Novak'a doğru. Novak. Bugün Ferdi yerine oynuyor. Mesut. Berisha bir çalım. O çalım geçmedi. Mesut. Kafayla girip araya giremedi. Rozier. Valentin Rozier. Yerden iyi bir pas. Ghezzal'a doğru. Salah'ı orada. Hakem devam dedi. Ghezzal. Ghezzal geldi. Bıraktı. Teixeira.
passing it around.
Bir kez daha Alex Teixeira. Atiba. Vurabilir. Vurmadı. Batshuayi döndü. Larin. Kyle Larin. Osayi Samuel. Fenerbahçe atağa çıkıyor. İrfan Can Kahveci. İrfan. İrfan. İrfan kendi gidiyor İrfan. İrfan rakiplerini geçti. İrfan gidiyor. İrfan. İrfan. Kaleci Ersin dönen top. Mesut vuruyor. Korner.
Vital intervention.
Dakikalar 20'yi gösteriyor. En net pozisyon. Mesut. Zayt. Zayt bıraktı. İrfan. İrfan çekti topu. İrfan. İrfan. İrfan ortası gelmedi. İrfan vuruyor yan ağlarda.
On the volley.
Well, it's a fantastic effort. Difficult technique, but he caught it so well.
Ersin.
He's unfortunate.
Kale vuruşunu kullandı Ersin Destanoğlu. Serdar mı Larin mi? Larin indirdi. Alex Teixeira. Larin koşabilir. Larin. Öyle de oldu. Larin. Berke. Derbide neler oluyor? Kim Min-jae. Kim Min-jae'den pas. İrfan. Osayi Samuel. Samuel bomboş geliyor. Osayi Samuel. Samuel geldi. Samuel. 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 Fenerbahçe 1-0 önde. Fenerbahçe 1, Beşiktaş 0. Derbide ilk gol geldi. Osayi Samuel.
It's all about the pace in transition.
Kendi gitti attı. Dakika 25.
And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
Batshuayi.
What an emphatic finish that is.
Şut geliştirici geldi yine. Takviye olarak Rıdvan.
But has played advantage.
İyi yere Pjanic.
Teixeira.
Alex Teixeira. Batshuayi. Yerden iyi yere bas. Larin. Larin. Kyle Larin. Serdar kapattı orayı arka tarafa. Pjanic vurmadı. Atiba!
Atiba Hutchinson! 1-1. 1-1 oldu. Harika bir gol. Atiba Hutchinson. Sevinme sırası Beşiktaş'ta. Larin geriye doğru. Tek top bir yere Atiba gelişine çok sert vurdu.
Not be hit any better. Struck with such venom. Great goal.
Berisha'yla santra yapıyor Fenerbahçe. Mesut. Novak. Zayt. Serdar.
Serdar
Serdar'dan İrfan. İrfan'dan Sosa. Sosa'dan Zayt. Zayt. İki berkaç yaptılar. Geriye döndü Mesut. Salahi. Alt tarafta Serdar. Osayi Samuel bir kez daha Serdar Aziz. Serdar'ın pası Salahi.
Soloy.
Mesut. Mesut. Mesut yerde kaldı.
Oh, that's a tackle.
Taç diyor maçın hakemi. Taç. Novak.
New mystery ball in play.
Salahi pas geçirici çarpı 2 şimdi burada. Çok önemli. Gol geliyor.
Osayi Samuel.
3-1 olacak, özür dilerim. Salahi. Salahi'den pas Mesut. Mesut bıraktı Nova. Novak. Filip Novak geliyor. Novak. Novak yerden geriye Sosa.
But a good piece of defending to bring it to an end.
Alex Teixeira.
Conditions look pretty good for
Alex. Baskı var. İyi yere Alex Teixeira. Gol gelirse 3-1 olacak. Alex Teixeira. Kim Min-jae. Çok kritik bir müdahale. Osayi Samuel. Yerden İrfan. İrfan Can Kahveci. Topu sol kanada attı. Novak geliyor. Novak. Novak. Yerden Mesut. Berisha. Osayi Samuel vurabilir, vuramadı. Boşta kalan top Ersin.
And the keeper has the ball.
Kim Min-jae kafayla indirebilir, indirdi. Salahi. Novak'tan Miha Zayt. Zayt'tan Serdar.
Serdar Aziz.
İki takım da şu ana kadar çok iyi oynuyor. Osayi Samuel. Osayi Samuel'den Zayt. Mesut tek top Novak. Novak yine geldi Mesut'a. Mesut vuruyor dışarıda.
And then some.
Mutlak gol pozisyonu kaçtı.
Well, the manager must be pulling his hair out because as those stats they've played really well until that final third.
Ersin. Rıdvan. Şut geçirici çarpı 2.
Times they need more composure.
Sosa. Sosa'dan pas Zayt. Zayt'tan iyi yere Novak. Novak. Novak geldi. Novak geriye doğru. Zayt aldı. Zayt. Zayt vurdu olmadı. Dönen top Ersin.
Himself at it.
Ersin Destanoğlu. Mesut. Osayi Samuel. Osayi Samuel. Osayi Samuel vurdu olmadı. Zayt bir kafa indirdi Samuel dönemedi.
Taking it away.
Baskı devam ediyor. Salah'a şimdi kontratak şansı. Larin geliyor. Kyle Larin onu karşılayan İrfan. Üstte Batshuayi var. Kim Min-jae'ye doğru. Batshuayi Berke.
Well, he loves the big moments, doesn't And he's proved it again there.
Ghezzal korneri kullanacak. Mesut.
To deliver it accurately.
İlk yarı bitti mi? Mesut orada.
Down to the ground.
İlk yarı bitti. 1-1.
Then for the to address it is half time here.
Fenerbahçe 1. Beşiktaş 1. İkinci yarıya Fenerbahçe başlayacak.
The teams are ready each other as the second half commences.
İki takımına başarılar diliyoruz. İrfan, Serdar, Osayi Samuel, Sosa. Şut geliştirici çarpı 2 geldi.
Bright
Osayi Samuel. Osayi Samuel kendi gidemedi. Larin. Sert bir müdahale dışarıda ancak taç. Hız geliştirici geldi. Osayi Samuel yerden iyi yere. Serdar.
weighted ball
Serdar geliyor. Serdar bomboş bıraktı Rozier.
clears the danger.
Zayt indirdi. Serdar. Serdar'dan Osayi Samuel.
Happen for them.
İyi yere Filip Novak. Açtı oyunu Attila Szalai. O da geldi ata. Attila Szalai. Szalai çekti. Szalai yerden bıraktı. Samuel istediği gibi vuramadı Rıdvan. Şimdi Rıdvan geliyor. Rıdvan çok hızlı. Teixeira. Larin. Larin.
And he might be through here.
Kyle Larin geldi. Larin orta. Nova doğru Berke.
Well, that's
İnanılmaz pozisyonlar oluyor, korner.
a good keeper.
From this point on, the players will be worth double.
Ghezzal iyi yere. Bir kafa.
Able to deal with the threat.
Montero.
Attack.
Uzun bir top. Rozier. Pjanic onu karşılayan Samuel yerden.
Batshuayi
Batshuayi, Teixeira.
on for them.
Batshuayi. Batshuayi dışarıda.
Over the crossbar.
Michy Batshuayi. Kim Min-jae. Sosa. Zayt. İyi paslaşmalar. Mergim Berisha yerden iyi yere. Osayi Samuel yine geliyor Fenerbahçe. Osayi Samuel bir çalım. Samuel ikinci çalım gelir mi gelmedi Montero. Döndü.
Supply.
Sosa. Berisha!
Well, not really good
3-1 oldu. Mergim Berisha.
mystery ball. Well, this is a brilliant
Samuel pası iyi yere değildi. Sosa topu geçirmedi.
keeper.
Gelişine şut Mergim Berisha. Santra yapıyor Beşiktaş. Hız geliştirici geldi. Atiba. Teixeira araya girebilir mi? Girdi Samuel.
The ball lost.
Mergim Berisha. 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 Berisha! 4-1 oldu. Mergim Berisha. Fenerbahçe 4. Beşiktaş 1. Bir anda maçın ipleri koptu diyebiliriz.
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past space for himself.
Mergim Berisha, Muhammed Gümüşkaya da kenarda.
Smashes it with great technique.
Osayi Samuel yerine.
What an emphatic finish that is.
Michy Batshuayi ile bir kez daha santra yapıyor Beşiktaş. Pas geçleri çarpıyor. Eğer Beşiktaş golü bulursa 4-4 olacak. Batshuayi, Teixeira.
Teixeira.
Zayt karşıladı Teixeira'yı.
Kyle
Larin iyi bir verkaç. Muhammed, Larin, Teixeira.
Teixeira.
Batshuayi, Berke.
It's ended up being easier for the goalkeeper in the end.
Berke hemen oynadı. Zayt yerden.
Well, as we've seen, it's been all Fenerbahce in terms of possession, and they've made played some good attacking football and look like
Berisha, Novak. Gol gelirse 7-1 olacak. Novak, Novak, Novak!
Same!
Son anda Ersin.
Diving save.
Filip Novak.
So a personnel change then.
Sosa.
And over
İyi yer orada. Mesut. Tam geçtici çarpı 3. Her şey full. Her şey full ve gol gelirse 4-4. Fenerbahçe atarsa 7-1 olacak.
Great challenge.
Mesut yerde. Hakem faulü verdi.
Referee blows for a foul.
Sosa.
Some referees might have reached for the yellow card, but not this one.
Sosa geliyor.
another foul.
Sosa! Gol!
Well, that really is a good finish.
6-1 oldu.
Level score.
6-1 oldu. Jose Sosa.
Well, as soon as he struck that, he knew it was going.
Kadıköy'de tarihi skor. Sosa.
Although he's put that much movement on the ball, he controls it perfectly. It's a great free kick.
Batshuayi santrayı yaptı. Salih Uçan. İyi yere Michy Batshuayi. Batshuayi, Serdar araya girdi. İyi yere. Kyle Larin.
Yilmaz.
Pjanic.
On the ball, Teixeira.
Ghezzal.
Pjanic.
Zayt. Teixeira vurabilir. Teixeira! Gol geldi.
Taken.
Gol geldi, 6-4.
For three, that's a really composed finish.
6-4 oldu.
There was a lot of pressure on him there.
Teixeira golü buldu. Alex Teixeira.
Here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace.
Derbide 10 gol.
And the finish is clinical. He just makes it so easy.
Novak yerine de Pelkas oyuna dahil oluyor Fenerbahçe'de. Hemen gidiyor Mesut.
To go.
Mesut. Mesut. Bir çalım gelir mi, gelmedi.
To regain possession.
Bu gol de gelirse 6-6 olabilir.
Teixeira.
Alex Teixeira.
Yilmaz.
Rıdvan.
Attacking
Alex Teixeira. Larin geldi. Orta. Kim Min-jae? Uzaklaştırdı. Muhammed Sosa.
and breaking menace.
Zayt yerden. Berisha. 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 8-4 oldu Mergim Berisha.
And he made the most of it, didn't he?
Berisha.
Well, just look at this again.
Fenerbahçe 8. golü buluyor Berisha'yla.
It's a good run, matched by a very cool finish.
What a great goal that is.
Batshuayi. Pjanic. Salih. Salih.
Sali
Batshuayi Berkaç. Batshuayi aldı topu. İyi yere Rıdvan. Batshuayi.
And showing
Ghezzal geldi. Ghezzal. Ghezzal.
the referee play advantage.
Çıkamadı oradan Rıdvan. Batshuayi. Batshuayi geldi, döndü. Larin savunmadan döndü. Rıdvan. Rıdvan geliyor. Rıdvan. Rıdvan.
Controlling and a goal kick to come.
Out.
And we've got a new mystery ball
Batshuayi oyundan çıkıyor. Gökhan Töre. Yanlış görmediysem oyuna dahil oluyor.
Substitution time
Özür dilerim. Güven Yalçın. Kim Min-jae. Mesut.
deserves credit for winning the ball back.
Berisha oradaydı. Rozier, Rıdvan, iyi paslaşmalar. Ghezzal. Kim Min-jae. Sert bir faul. Güven'e. Kim Min-jae sarı kart.
Fluent football, but then the foul, and now anticipate a yellow card.
Pjanic. Pjanic orta iyi yere. Bir kafa ters vuruş.
He does produce the yellow card.
Korner.
Yeah, and it certainly deserved a yellow.
Crespo oyuna dahil oluyor.
You have to say.
As of now, any goal scored will be worth three.
Orta geldi Crespo.
And the problem not completely
Muhammed çıkamadı oradan. Serdar out. Pas geçtirici çarpı 3. Geldi Kim Min-jae. İyi yere Muhammed Gümüşkaya. Muhammed. Muhammed kendi gidiyor. Muhammed.
purpose.
Yeni girmiş oyuna Muhammed. Baktı kaleye. Pasını aktardı Mesut. Mesut vuruyor. İstediği vuramadı. Mesut. Topu da çekti. Mesut. Mesut bir daha çekti. Mesut havadan veremedi pası, korner. Pelkas. Tam geçtiği çarpı 3. Pelkas vuramadı. Dönen top röveşata olmadı. Sert bir top. Zayt. Zayt. Kafalardan seken top. Zayt. Bir top daha. Gelmedi Zayt.
Well, couldn't keep it.
İyi geliyorlar. Güven. Güven Yalçın. Güven. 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 Güven geliyor. Güven. Güven. Berke. Dönen top Serdar. Korner.
Corner. Well, new ball in play. Any goal scored will be good for two.
Ghezzal. Ghezzal'ın ortası. Mesut kafayla. Kalecisi Berke.
Well, they survived the attack.
Berke iyi oynadı. Vida.
Pjanic.
Rıdvan. Salih.
Well, he has the
Salih iyi paslaşmalar.
and out for a throw-in.
Taç.
Just misfiring Well, it will be triple for the team conceding a goal now.
90 artı 3 oynanacak. Salah'ı. Zayt.
It's worth three.
Mesut yerden Pelkas'a doğru bir pas. Pelkas yetişir mi? Yetişti. Rozier onu karşıladı. Pelkas. Pelkas Rozier'i geçti.
Can he play?
Pelkas. Pelkas geride. Muhammed vurdu, savunma.
Defending.
Muhammed baskı var.
Ve maç bitiyor 8-4. Toplamda 12 gol.
Fans are going to be happy about
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Derbide kazanan Fenerbahçe oldu. Skora bakmayın. Gizemli top olduğu için böyle skorlar olması gayet normal. Görüşmek üzere. Bay bay.